E, merhaba, bugün e, biraz otostop kültürü, Türkiye'de otostop yapmak gibi şeylerden bahsedeceğim. E, böyle bir video çekme nedenim e, otostopla Türkiye yani gezmek gibi bir amacı olan birisi varsa e, onunla kendi kişisel deneyimlerimden bahsetmek. E, öncelikle en büyük konu otostopun çok böyle ucube, ürkütücü bir şey gibi e, insanların gözüne gelmesi. İşte aileme söyleme, ailene mesela söyleme yani. Söylemek zorunda değilsin. Kocaman adamlar, her şeyi ailenize söylemek zorunda değilsiniz. E, ailene habersiz gidebilirsin. Güvenli mi güvensiz? Bence güvenli. E, şimdi nasıl güvenli ama? Ben mesela tek kadın olarak otostopa çıkılmasını söylemedim hiçbir zaman. E, tavsiye etmiyorum. Ama çift olarak çıkıyorsanız kadın erkek, ben bunu yaptım. E, çok da güvenliydi benim açımdan. Ha, risk olarak anca şöyle bir risk olabilir. E, bilinçsizce otostop yaparsanız, yani bazı yerlerden mesela hava kararmadan çıkmanız gerekiyor. E, onu bilinçsizce hesaplarsanız ve hava kararırsa e, böyle çok karanlık bir noktada otostop çekerseniz zaten araçlar sizi görmeyeceği için, yani bir kadın bir erkek olduğunuz bile fark etmeyeceği için size pek güvenmeden, güven daha doğrusu yani parmak kaldırdığınız bile görmeyebilirler. Yani bununla alakalı tecrübesiz arkadaşların yani böyle bir durumları var. Bir kere hava kararmadan önce artık e, bir plajda mı kalacaksın, çadırda mı kalacaksın, e, otelde mi kalacaksın veya bir arkadaşta mı kalacaksın? O kalacağın yeri netleştirmen gerekiyor hava kararmadan önce. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Bir de Akdeniz'de, Ege'de otostop yaparken böyle hava birden kararıyor. Yani böyle güneş çok hızlı batıyor. Yani güneş sanki böyle akşam uzuyor uzuyor, batmıyor batmıyor. Sonra birdenbire güneş batıyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ee, bunun dışında otostopla ben nereleri gezdim? Ankara, İstanbul çok yaptım. dört beş kere otostopla gitmişimdir. Ankara, Antalya'yı üç dört kere yaptım. Ankara, İzmir'i yaptım. İzmir'den, e, Ankara'dan İzmir'e gidip sonra İzmir'den tüm ilçeleri gezip Alanya'ya kadar gelip sonra Alanya'dan işte Konya üzerinden Ankara'ya gelmeyi yaptım. Ee, tabii iki erkek otostop çekmeniz, tek erkek otostop çekmenizle bir kız bir erkek çekmeniz arasında dağlar kadar fark var. Ben e, erkeklere şunu öneriyorum. Mutlaka bir kız arkadaş bulun. Yani böyle çıkmaya, yollarda otostop çekmeye hevesli, kamp yapmaya hevesli. E, aksi halde işiniz çok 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 zor. E, imkansız değil. İlla ki tırcılar falan durur. Yani mesela çok eğer e, tekin tekinsiz bir yüz ifadeniz yoksa, böyle duruşunuz falan çok kötü değilse, serseri gibi değilseniz illaki e, geçen işte önünüzden diyeyim bir iki saat beklediğiniz bir şeyler arası yolda bir tırlardan bir tanesi selektör yapar durur. En azından sorar yani nereye gideceksin falan gibisinden. E, tırlar alıyor. Bu, bu arada hani tırcıların böyle çok tehlikeli olduğunu düşünenler falan var. E, aslında bu da şundan kaynaklanıyor. E, bizim toplumumuz bazı şeyleri böyle oran orantı yapamadığı için, oran orantı olarak düşünemediği için e, mesela oran orantı yapalım. Türkiye'de kaç tane tırcı var?
Yani bunu mesela bunu da tahmin edemiyorlar. Ben e, böyle istatistik verilere çok meraklı olduğum için Türkiye'de sizin tahmin ettiğinizden çok çok fazla tırcı var. Yani yüz binlerce tırcı var. Böyle bayağı çok tırcı var. Yani bunu merak eden TÜİK'in sitesine falan girsin. Yani kamyon şoförü S R C beş ehliyeti kaç kişinin sahip veya kaç tane nakliye firması var falan gibisinden. E, bu kadar çok yüksek e, nüfuslu bir mesleği e, siz işte tırcılar şöyle, bu tırcılar böyle değil diyemezsiniz. E, ona bakarsanız e, TikTok'ta, e, YouTube'da sapık doktor olarak yazın. Bir sürü binlerce uzman doktorun da e, hastalarına karşı taciz iddiaları, taciz davaları var. E, öğretmenlerin çok fazla var. Avukatların taciz davaları var. Yani avukatların kendisi de mesela kendi işte şeylerini yapıyor. Mesela tırcıları tacizci gibi düşünmek böyle çok saçma bir şey aslında. Bunu işte Recep İvedik filmlerini izleyenler, e, bunun etkisinde kalanlar, Recep İvedik gibi bir e, filmi falan böyle ciddi alanlar bunu böyle düşünebiliyor. E, ben hiçbir tırcı, yani ben zaten tıra e, yanında kız varken çok binmedim. Yani şöyle binmedim. Tırlara ihtiyacımız yoktu. Yani tır çok yavaş gittiği için e, ailesiyle gezenler, sevgilisiyle gezenler e, kız erkek olarak yola çıktığınızda sizi alırlar. Tırlara ihtiyacınız yok. Yani tırlar durabilir ama tırlara git git işareti yapabilirsiniz. E, tırlara binmenize gerek yok. Yani yavaşlatıyor sizi çok fazla. Ama tek erkek, iki erkek e, tırlarla yolculuk yaptığım zaman herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmadım. Tam tersine çok değişik ikramlar e, bana verildi. Yemekler yapıldı. Hatta bir tane tırcı e, Antalya'dan çıkışta iki erkek bir kere iki bin on sekizde olması, iki bin on sekiz Eylül'de olması lazım. E, Antalya'dan çıkarken bir tırcıya bindik. Çok da yavaş gidiyordu o. E, yani Toros Dağları'nı zaten tırlar ekstra bir yavaşlıyor. Ama adam yani bize o kadar çok şey anlattı ki e, o yolun yavaşlığı ve süresini çok hissedemedik. Anlattığı şeyler de şunlar. Adamın çalıştığı firmayı tam hatırlamıyorum ama inşaatla alakalı biraz. Ytong diye bir ürün galiba. Ee, Antalya Sanayi Odası'ndan da Ytong almış diye biliyorum. Böyle izolasyon malzemesi gibi bir şey inşaatlarda. Mesela bu e, malzemeleri e, taşıyor. Çin'e gitmiş tırla. E, hatta Çin'de kendisine bir kadın rehber verilmiş. E, böyle kadının elinde haritalar falan varmış. İşte şuradan malzeme alacağız, şunu alacağız, bunu vereceğiz gibisinden. Yani adamın çalıştığı şirket, Türk şirketi Çinli bir başka bir şirketle iş anlaşması yapıyor. Ortaklık kuruyor galiba. Adamı Çin'e gönderiyorlar. Bazı küçük küçük malzemeleri alması için. Ee, Çin'deki şirket de bunun yanına kadın rehber veriyor. Adam tabii çok şaşırıyor, şok geçiriyor. Ama hiç bozuntuya vermemiş. Ee, rehber işte ona Türkçe, Türkçe, İngiliz, Çince çeviri yapıyormuş sesli bir programla. Ee, Çinlilerin tabii değişik değişik yapay zeka şirketleri var. Ee, yani bu dediğim olay çok eski bir olay olmasına rağmen hani öyle bir çeviri programı varmış Çinlerde. Ee, işte Kadın zaten biraz Türkçe de öğrenmiş. Ön, önceden hazırlık yapmış. İşte sağa dön, sola dön, düz git, yavaşla gibisinden kelimeleri zaten öğrenmiş Türkçesine. Ee, adam bayağı bir süre Çin, e, Çinli kadınla tırda yaşamış. Fotoğraf falan da çekilmiş. Yani ben anlatsa inanmam ama böyle bir şey gerçekten var. Fotoğraflarını da gösterdi. Çinli kadın böyle üstte uyuyor, adam altta uyuyor falan. Bayağı dolaşmışlar. Çin'deki pek çok sanayi tesisine girmiş, oradan malzeme almış, Türkiye'ye getirmiş falan. Bunları anlattı. Çok değişik değişik şeyler anlattı. Ee, yani aslında yurt dışı tecrübesi olan tırcılar e, gerçekten çok değişik şeyler anlatıyor. Sohbet olarak da güzel oluyor. Ee, ben yani çok olumsuz bir durum yaşamadım herhangi bir. Belki de yüz tane tıra binmişimdir. Ee, böyle olumsuz şeylerle düşünmeye gerek yok. Ha, otostopta başınıza gelebilecek olumsuz şeyler ne olabilir? Mesela otostopçuluğa karşı çok antipatik olan bazı sürücüler var Türkiye'de. Yani yaşam görüşü gereği, işte hayat görüşü gereği otostop çok kötü onlar için. Yani aşırı kötü bir şey falan böyle. Otostop çektiğinizi gördüğü an e, sizi rahatsız edecek şekilde korna çalabilir, el hareketi yapabilir, e, ıslık çalabilir. Yani böyle değişik şeyler yapabilir. Sizin rahatsız olmanızı sağlayacak ama bu da çok düşük bir oran. Yani yüzde bir bile, binde bir yani. Bin araçtan bir tanesi anca böyle yapabilir. E, zaten bin tane önünüzden araç geçecek kadar da beklemiyorsunuz genelde Türkiye'nin bazı yerlerinde. E, ama tabii Türkiye'de otostop yapmak zorlaştı. Yani ben zorlaştığını düşünüyorum. Önceden mesela iki bin, hatta bu isteyenler girip bakabilir. Hala gruplar herkese açık olması lazım. Mesela Interrail Türkiye Otostop diye bir grup vardı. Grubun yaklaşık yüz elli bin üyesi vardı ve grupta her gün şöyle yol arkadaşı ilanları paylaşılıyordu. Mesela Ankara'dan İstanbul'a gideceğim şu saatte, e, şu gün yol, yol arkadaşı olmak isteyen var mı? Ben mesela böyle birkaç tane e, arkadaşım e, Facebook'ta yorum atarak yol arkadaşı olmuştum. E, mesela burada işte kızlar mesela erkek yol arkadaşı buluyor. Erkekler kız yol arkadaşı buluyor. Hani e, daha hızlı işte e, güvenilir gitmek için. E, mesela o gruplar iki bin on altıda, iki bin on yedide çok aktifti ve her gün yani yüzlerce ilan paylaşılıyordu. Yol arkadaşı ilanı. Şimdi o gruplarda kimse yok. E, otostopta yol arkadaşı bulmak en büyük sorun bence. Ona cesaret etmek e, meselesi var. Yani o cesaret ettiğiniz zaman evet ben yola çıkacağım e, falan gibisinden güzel bir şey. Yani ben çok fazla kişiyle tanıştım ettim. İkramlar geldi. Bir yerden bir yere bıraktılar. Sohbetler ettik. Bir sürü sohbetler ettik. E, çok da güzeldi. Yani cebimde bir hiç para yokken gerçekten para yoktu. E, kendim hani İzmir'e, Antalya'ya gidemem, Kuşadası'na gidemem diye şey yapmadım. E, ve gittim. Yani gerçekten güzeldi. Şu an e, o zamanki finansal varlığım, şu anki finansal varlığım, o zaman hiçlik hiç yani hiç yok yani. <laughs> Şu anki finansal varlığım arasında binlerce kat farkı olduğu için şu an otostop bana cazip gelmez. Ha belki de bir bir kızla belki tekrar yapabilirim. Yani çok böyle istekli e, otostopla Türkiye turu yapmak isteyen birisi yol arkadaşı yapabilirim. Ama tabii iş olarak da boş olmam lazım. Şu an tabii çok iş olarak yoğun olduğum için böyle bir zamanım da yok. Hem zamanım yok hem e, çok cazip gelmiyor otostop. Ama e, bir gün Brezilya'da, Arjantin'de, Şili'de, Meksika'da, e, bunun dışında işte Vietnam'da, e, Moğolistan'da falan böyle tuhaf tuhaf e, günlerce gezilebilecek zaman olarak sorunumun olmadığı bir dönem olursa bu tür ülkelerde otostop yapmak isterim. Hatta Güney Amerika'yı baştan sona, e, Amerika'yı işte doğudan batıya, doğu yakasından batı yakasına otostopla geçmek isterim. E, otostop elbet yapacağım ama ne zaman olacağı belli değil. Yani otostop kültürü böyle bir şey. Hani vücuda girince çıkmıyor. Ha, Türkiye'de yapmak çok cazip değil şu an. Çünkü Türkiye'de yani merak ettiğim her yere gittim. Ben mesela Trabzon'u falan merak eden birisi değilim veya işte Diyarbakır'ı merak etmiyorum. Hani e, buna kimse de alınmasın. Merak etmiyorum, ilgimi çekmiyor yani o açıdan. E, Türkiye'nin Akdeniz'i ve Ege'sini merak ediyordum. Hepsini otostopla gezdim. Hani bu açıdan e, çok cazip gelmiyor otostop artık bana. E, çok büyük bir cesaret işi ama o e, ilk parmağı kaldırdığınız zaman, yani emniyet şeridinde ilk e, defa parmak kaldırma yaptığınız zaman o üstünüzdeki ölü toprağını atıyorsunuz. Ve bu sizin bir hayatınızın parçası oluyor.